Herkese merhabalar. Bugün ME 204 Ölçüm Teknikleri dersinin vize sınav örneğini beraber cevaplayacağız. Cevapların tamamen doğru olduğuna garanti veremiyorum. Kendi cevaplarımı anlatacağım size. Birinci soruyla başlayalım. Ölçüm makine mühendisliği için neden önemlidir? Benim verdiğim cevap, makine mühendisliğinde bir makinenin ve parçaların düzgün çalışabilmesi için birbirleriyle tam uyumlu olmaları gerekir. Bu parçalar eğer doğru ölçüm yapılmaz ise doğru üretim yapılamaz. Kaynak ve zaman kaybına neden olur. İlk sorumuza bu şekilde cevap verdim. İkinci sorumuz. Bir mühendis ölçüm yapmadan önce kendine hangi soruları sormalıdır? Cevabım, ölçüm ortamım stabil mi? Doğru ölçüm aletini kullanıyor muyum? Ve bu ölçümü daha kolay bir şekilde tamamlayabilir miyim? Üçüncü sorumuz. Ölçümün kalitesi nasıl arttırılabilir? Türünden bir soru. Cevap olarak SI birim sistemini kullanarak, ölçümlerin tekrar sayısını arttırarak, hata payını azaltarak, ölçüm aletlerinin kalibrasyonunu düzgün yaparak. Dördüncü sorumuza geldik. Alttaki örneğe bakarak kesinlik ve doğruluk hakkında yorum yapınız demiş ve açıklayınız demiş. Bunlara gelmeden önce kendi açıklamamı size okuyayım. Bir mezura kullanarak ölçmemiz gereken uzunluğu 10 santim olarak belirleyelim ve 4 adet ölçüm yapalım. Ölçüm değerlerimiz 3, 4, 3, 4 ise kesinliğimiz yüksektir. Çünkü doğru ölçümleri yapmışız. Ancak doğruluğumuz düşüktür. Doğruluğumuzu arttırmak için doğru bir şekilde ölçmemiz gerekecek. Alttaki soruda zaten bunları açıklayacağız. Ölçüm değerlerimiz 1, 5, 8, 10 gibi farklı değerlerse kesinliğimiz ve doğruluğumuz düşüktür. Şuradaki örnekteki gibi. Üçüncü olarak ölçüm değerimiz 9, 10, 9, 10 ise yani şuradaki gibi kesinliğimiz ve doğruluğumuz yüksek. Doğruluk ve kesinliğin tanımı da kendime göre yine. Doğruluk ölçmemiz gereken uzunluğa ne kadar yakın ölçtüğümüzü, kesinlik ise üst üste ne kadar aynı değeri aldığımızı anlatıyor. Benim verdiğim cevap bu şekilde. Şimdi alttaki soruya geldiğimizde bir tane fabrikada mühendissiniz diyor. 4 farklı ölçüm ekipmanıyla yukarıdaki ölçümler yapılmış. Bu ölçümleri nasıl düzeltebilirsiniz diyor. Şimdi birinci örneğimize bakalım. Ölçümlerimizin hepsi farklı yerlerde. Doğruluk ve kesinlik ikisi de çok hatalı. Kesinliği arttırmamız için cihazın kalibrasyonunu düzgün yapmamız lazım. Doğruluğu arttırmamız için ise ölçüm tekniğimizi iyileştirmemiz gerekiyor. İkinci örnekte Ölçüm tekniğimiz doğru, yaptığımız iş doğru. Ancak ölçtüğümüz cihazın kalibrasyonu hatalı. Bu kalibrasyonu düzelterek hatayı düzeltebiliriz. Üçüncü örnekte cihazımızın kalibrasyonu iyi, merkeze yakın noktalarda toplanmış. Ama ölçüm tekniğimizde hatalar var. Çünkü çok dağınık noktalar halinde ölçmüşüz. Ölçüm tekniğimizi iyileştirirsek bu ölçüm de doğru olacaktır. Son örneğimize bakarsak kesinliğimiz ve doğruluğumuz ikisi de yüksek. Bu ölçüm doğru. Şimdi gelelim. Bir tane ahşap silindire değerleri verilmiş. Buna göre significant figures'leri soruyor. Yani gerçek sayıları. Kaç? Yani significant ne demekti? Doğru demek herhalde. Significant bilimsel olarak okunan sayılar. Her neyse. Şimdi 22'ye bakalım. 22 iki basamaklı iki tane significant figürümüz var. Ground force olarak verilmiş. Buna dikkat edelim. Aşağıda lazım olacak. Yüksekliğimiz 41.2 mm. 41.2'de 3 tane significant figür var. Diameter yani çap dediğimizde 31.25 mm verilmiş. Bunda da 4 tane significant figürümüz var. Density hesaplamamızı istemiş B şıkkında. Density dediğimiz yoğunluk. Yoğunluğu da kütle bölü hacim olarak hesaplayacağız. Ama kütleyi hesaplarken bu ground force olarak verildiği için bunu G değeriyle 9.81 ile çarpmamız gerekiyor. Onu unutmadan. Kütleyi bu şekilde buluyoruz. Hacim de pi r kare taban alanı çarpı yükseklik. Wooden cylinder. Bu şekilde hesapladığımızda ondan sonra significant figürlerini de soruyor bize. Onu da hesaplayabiliriz. Şu an işlemini yapmadım. C şıkkında kısa bir internet araştırmasıyla hangi tip odun olduğunu, bu density'ye, bu yoğunluğa sahip olan odunun hangisi olduğunu sormuş. Bu sınavda kitaplar ve internet serbest olacağı için böyle bir soru sormuş. Ben Sugar Maple Wood yazmışım. Türkçesini bilmiyorum maalesef. Şeker kamışı ağacı, o tipte bir şey olması lazım. Şimdi çok emin olmadığım bir soruya geliyoruz. Çevirmek gerekirse bir tane fabrikada üretim yapılacakmış. Plastik injection, plastik dökme makinesiyle. Ağırlıklarımız 5 gramdan 150 grama kadar plastik parçalar üretecekmişiz. Bizim görevimiz de bu parçalara bir counting, bir sayma sistemi yapmamız gerekiyormuş ağırlıklarına göre. Ve bir partta en fazla 100 adet parça üretilecekmiş. Batch dediğimiz parça grubu anlamına geliyor. Part dediğimizde adet sayısı olarak geliyor. Şunun yanına parantez açarak yazabiliriz.
Bir grup demek. Hatta grup olarak yazalım. Türkçe terimini, yani endüstriyel terimini tam olarak bilmiyorum. Şimdi sorumuza gelelim. What should be the range of the scale? Emin olmamakla birlikte 5 gram ve 150 gram arasında ölçeceğimiz için ben olsam cevap olarak 5 gram ve 150 gram arasında bir scale belirtirdim tartıma. Sapma payı ne olması diye gerekiyor diye soruyor burada da. Yani 5 gramda 0.01 gram gibi bir sapma payı olabilir diye düşünüyorum. Yani az olursa, mesela 0.1 olursa 5.1 ile 5.01'in arasında çok büyük bir fark olacağı için ben 0.01 gram diye bir cevap vermek gereği duydum. G şıkkına gelirsek bu soruya cevap veremedim. Referans pointini, yani referans noktasını kolay yolda nasıl tespit edersiniz diye sormuş. Ama bir fikrim yok maalesef bu konu hakkında. Nasıl tespit edersiniz diyor. Yani bir partta kaç tane parça sayıldığını, bir üretim bandında kaç tane parça sayıldığını nasıl tespit edersiniz diyor. Ben basılan parçaları tek tek ölçerek tespit edeceğimi söyledim. Ondan sonra burada bize bazı tartım cihazlarının kodları verilmiş. Burada da diyor ki yapacağınız işe uygun olan bir tane tartıyı seçiniz diyor. Şimdi ben şöyle bir yol izledim. En fazla 150 gramlık bir parçamız olacak. 150 gramdan 100 tane üretirsek ne olur? 1500, 15.000 gram olur. Bu 15.000 gramı da 1000'e bölersek 15 kilogram eder. Şimdi seçeceğimiz tartının kapasitesi 15 kilogram olması lazım. Zaten üst taraf tamamen eleniyor. Elimizde kalıyor LA-F, LADRF ve şunlar. Ondan sonra readability, yani okunabilen parçalar. Ben burada 0.01 gram olarak belirttiğim için ya da 0.01 gram olarak belirtmişim. O yüzden şu alttaki 2 gram, 2 gram ve 5 gram da benim işime yaramayacak. Elimde kalanlar burası. Buraya göre ben LAVF modelini tercih ederdim demişim. Sebep olarak da minimum referans weight, çünkü böyle bir detayımız var. 5.8 gram en az minimum referans ağırlığı. Bizim en düşük ağırlığımız 5 gram olduğu için 5.8'leri de seçemiyoruz. Ben bu ikisi arasından üsttekini seçmeyi tercih ettim. Tabii doğru cevabın ne olduğunu bilmiyorum.
Evet, şimdi çok hakim olmadığım konulara geldik. 5. soru. Türkçelerinden de emin değilim. İngilizce olarak öğrendim ben bunları. Ya şimdi Power Triangle diye bir mantık var. Reaktif güç, gerçek güç, bir de apparent power. Bunlar fabrikalarda alternatif akımla alakalı terimler. Makine mühendisliğini ne kadar alakadar ediyor ben emin değilim bundan. Ama sonuçta makine mühendisi de makinelerle çalıştığı için bilmemiz gerekiyordur diye düşünüyorum. Show them in a power triangle demiş. Power triangle dediğimiz bu şekilde bir tane üçgen. Buradan gerçek gücü, reaktif gücü, bir de apparent gücü tespit edebiliyoruz. A şıkkına geldik. Yani ilk cevap olarak bizim bu üçgeni çizmemiz gerekiyordu. Ben çizmek yerine yapıştırdım buraya. Şimdi ikinci şıkkımıza geldiğimizde fabrikanızın elektrik faturasında diyor. Eğer endüktif reaktif güç %33'ü geçerse ve kapasitif reaktif güç %20'yi geçerse, yani toplama, siz ceza ödüyorsunuz. Bu cezayı nasıl iptal edebilirsiniz diye genel olarak, yani doğru çevirisi tam bu değil de özet olarak bu şekilde soruyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Şimdi kapasitif reaktif güç dediğimiz şey fabrikadaki motorların, makinelerin çektiği güç. Bizim bu kapasitif reaktif gücü ne kadar fazla çekiyorsak eğer, elektrik sisteminde bu kadar büyük bir açık yaratıyoruz. Bu açığı da düşürmek için fabrikamızda kapasitörler bulundurmamız gerekiyor. Kapasitörler sayesinde indüktif reaktif güç de çekmemiz gerekiyor ki ceza ödemeyelim. Cevap olarak bunu yazdım, anlattığım şeyi. İşte mühendis olarak size diyor ki ne kullanmanız lazım bundan kurtulmak için, ceza ödememek için. Ceza ödememek için fabrikalarda genellikle kompanzasyon panosu diye bir şey bulunuyormuş. Bu kompanzasyon panosunun içinde kapasitörler var. Kompanzasyon panosundan elektrik geçtiği zaman panonun beyni otomatik olarak hesaplıyor. Bu fabrika bu kadar kapasitif reaktif yük çekiyor. Ben de buna eşdeğer olarak belli bir miktardaki kapasitörleri devreye almalıyım ki indüktif reaktif güç çekeyim ve ceza ödemesin. Masum çıktı. Pardon. Geri takayım. Tamam. Evet, şimdi üçüncü sorumuza geldik. 3 değil aslında da soruların yerleri karışmış galiba. Şimdi burada bize hesaplama yapmamızı istiyor. Whiteboard'umuzu açıyorum. Üçgenimizi çizelim.
Şimdi başlarsak eğer. Bize demiş ki Active Power. Active Power dediğimiz Real Power alt taraftaki değer. 12.800 kWh. 12.800. İndüktif reaktif gücümüz 5350'ymiş. Reaktif gücümüz de burada. Ya bu şekilde mi doğru mu yaptığıma dair emin değilim ama yani tahmin edebiliyorum. Belki bu indüktif reaktif gücü kapasitif reaktif gücü bulmakta mı kullanacağız? Yani bundan emin değilim ama ben yine bu şekilde yapayım. İşte Power Triangle'ı kullanarak aradaki cos phi açısını hesaplayın diyor. Bir de bu hangi ekipman kullanılmalı diyor. Yine az önceki üsttekine benzer bir soru. Ben buna yine kompansasyon panosu olarak cevap verdim. Bir de araştırdığıma göre her makinenin başında kendi makinelerin ayrı olarak bir tane kapasitörü bulunursa o makineler kapasitif reaktif gücü ve indüktif reaktif gücünü kendi başlarına nötrleyebiliyorlarmış. Bu şekilde bir bilgi gördüm. Ama cevabından emin değilim. Her neyse biz buradan şimdi hesabımızı yapalım. Şimdi bize ne soruyor? Bu aradaki açıyı soruyor. Önce bir aradaki açıyı bulalım. Nasıl bulacağız şimdi? Bize cos phi'yi sormuş. Cos phi komşu bölü karşı. Komşu bölü hipotenüs. Yaparak başlayalım. Hatta biz buradan tanjant alfayı bulursak eğer, tanjant alfayı bulursak arc tanjantına geçip işlemi yapabiliriz. Bir tanjantını bularak bir deneyelim bakalım. 5350 bölü 12.800. Tanjant alfamız 0.4179 68 75. Sonuna kadar yazdım. Normalde şu kadarlık bir kısmı 41.8 diye yuvarlasak da yeterli olur. Ondan sonra hesap makinemin shift tuşuna basarak tanjanta basıyorum. Answer'a tıklıyorum. Aradaki açıyı bulacağız şimdi. Aradaki açımız da alfa açısı 22.68 34. Yani bunu da nasıl hesapladık? Tanjant eksi 1. Alfa açımız 22.6834'müş arkadaşlar. Şimdi bize ne sordu? Cos alfayı sordu. Cos alfa eşittir. Kosinüse tıklıyorum. Answer'a tıklıyorum. 0.92264.
Kosinüs alfa değerimiz 0.92264. Bu kompanzasyon panolarında kosinüs alfa değeri 1'e yaklaşması gerekiyor. Eğer kosinüs alfa değeri 1'e yaklaşırsa sizin indüktif reaktif gücünüz ve kapasitif reaktif gücünüz dengeli bir şekilde dağılmış demektir. Yani burada cos phi değeri için burada biz alfa diye bulduk. Soruda phi olarak sormuş. İki tane benzer sayı çıkacağını söylüyor. Which is the one of one you have calculated diye demiş. Yani ben bu değeri yazardım. Hatta yazayım. 0.922. Yani ben bu değeri yazardım. Tabii hocanın puanı kaç olur bilemem. Bu altta da yine plastik dökme makinesiyle ilgili bir soru var. Ama biz bunu şu an işlemediğimiz için cevabın ne olduğunu bilmiyorum maalesef. Sorularımız bu şekilde. Umarım bir yardımcı olabilmiştir. Çünkü ölçme teknikleri dersi hakkında ben fazla bir kaynak bulamadım. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Başka bir videoda görüşmek üzere.